Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size 7. emisyona ait 50.000 lira hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle bu para 1989 ile 1999 yılları arasında kullanıldı. Boyutları 76'ya 152 milim. Birinci tertip olarak A, B, C, D, E, F, G, H, I ve J olarak basıldı 1989'da. İkinci tertipler ise K, L, M bunlar 1995'te basıldı. Bu paranın fiyatı Çili olanlar için söylüyorum, yaklaşık 5-10 lira değerinde. En değerli serisi ise H serisi, H serisi H010203. Bunlar en değerli serisi çünkü az basılmışlar. Bunların değeri yaklaşık 2500-3000 lira bir tanesi için söylüyorum. Ve kolaylıkla alıcı buluyorlar bunun için. Yani çok satan bir para diyebiliriz. Arka tarafında ise TBMM'den bir görsel. Şurada Türk bayrağı var. Şurada heykel var. Atatürk'ün olduğu bir heykel. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.